Merhaba arkadaşlar. Bugün e, arkadaşım kameramanla e, gezeceğiz. Kısa bir vlog olabilir. E, on dakika falan olabilir. Arkadaşım bisikleti böyle Cobra. Benim vites arttırıcım bozuk arkadaşlar biraz. Ama benim bisikletim var. Buyurun gelin kameraman bey. Gelin. Bakın böyle bir tane daha bisikletim var aşağıda. Ama görünmüyor. Aşağıda daha bir tane daha bisikletim var. Görünmez ama. Görünmüyor. Neyse boş verin. Markası Kron. Arkadaşlar. Evet, videoya geçelim. Duraklat. Duraklat bakalım. Evet, benimki böyleydi. Şimdi kaç tane yapacağız? Üç tane yapacağız. Bu bir. Gidip geliyorum arkadaşlar hızlıca. Dönebilirsem eğer size hızlı yapmaya çalışıyorum. Uf, bu çok iyiydi. Bu çok iyiydi, uzundu. Üçüncüsü de normal olacak şimdi, bekleyin. Dur. Heh. Tamam. Şimdi arkadaşımın, kameraman arkadaşımınkine geçiyoruz. Uf. Arkadaşlar bu çok, bu çok iyi. Uf. <laughs> Duvara çarptı. Onun korkuyorum lan. Senden korkmaya başladım. Allah. <laughs>
Hadi bakayım.
Korktum lan.